Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi Rabiş'in doğum gününü kutlayacağız. Burada pastası var ama Rabiş şimdi odada oynuyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Ben şimdi onun yanına gideceğim. Ne yapıyorsun diye soracağım. Sonra buraya geleceğim. Ne yapacağız? Ben şimdi hemen gideyim.
Ama bir dakika Mihrimah. Merhaba arkadaşlar. Rabiş şu anda haberi yok. Doğum gününü kutlamıyorlar diye üzülerek içeriye gitti.
Arkadaşlar bakar mısınız? İnşallah
Aslında dündü bizim doğum günümüz ama kandile denk geldiği için dün yapamadık.
yapamadık.
Bu arada herkesin kandilini kutluyoruz.
Evet, kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. O zaman ben Rabiş'e bakayım.
Evet ve şimdi gidelim Rabiş'e bakalım. Birazdan geliyoruz.
Geliyoruz. Rabiş gel.
İyi ki doğdun Rabiş. İyi ki doğdun Rabiş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Dilek.
Rabiş'i kandırdık. Alkış. Rabia.
Anne ses yapmayacağım.
Onu kenarına koy anneciğim.
Bu altı mı?
6 yaşına girdin ya.
<laughs>
Rabia.
Beni bekle.
<laughs> Gözüne sıyırdı. Rabia. Hoşuna gitti mi anneciğim? Üzülmüş müydün? Kutlamadılar diye. Ama biz sana dün hediyemizi verdik. Arkadaşlar üstlerine giydiler. Ablasına da aldık. Ayrımcılık olmasın diye.
Arkadaşlar bakın. Anne şuradan üstü var ama tek bu zaten.
Boncukları ben koydum üstüne. Biri senin resmin, birisi de ablanın resmi.
Şu çakıl saçlı adam benim o zaman. Bana benziyor.
Evet.
Hadi o zaman.
Biraz çakıl boncuklar eridi. Dün koymuştum ya.
Evet. Ama biz önce ben hemen
Evet arkadaşlar.
Ama şu artık da çok
Evet, gökkuşağını sen çok sevdiğin için gökkuşağı renklerini ben sana gökkuşaklı mum aldım.
hoşuma gitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bıçağımız geldi. Gel tut bakalım.
Hadi kesin bakalım ikiniz beraber. Alkış.
Şöyle kesin.
Kes öyle bir dilim bir dilim olacak şekilde kesin anneciğim.
Ah.
Yani.
Arkadaşlar
Bu senin olsun mu? Gel abi. Anne.
<laughs>
Evet.
O bir dilim büyük olmuş bayağı. Hadi onu arkadaşlarınız yesin, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Sen bize bir tabak ver.
onlara yeter. <laughs> Ama pasta da çok büyük yani.
Evet.
Ama kim yaptı pastayı?
Evet, tabağa koy oraya.
Arkadaşlar bu dilimiz de benim sizin. <laughs>
Arkadaşlar Rabiş'in pastasını size ikram ediyoruz.
Yam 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 yam. <laughs>
Ver bakalım şimdi ona koyuyorum.
Babamın.
Anneciğim, ellerine sağlık.
Çok teşekkür.
Afiyet olsun size.
Ay kızlardan çok merak ettim.
Bak hani şu altında beyaz şey var, o biraz portakal suyu.
Arkadaşlar pastamızı Rabia Hanım tabaklara koydu ablasıyla birlikte.
Bakın benim pastamın bir sürü boncuk var.
Evet.
Ama o yenilebilir boncuk.
Ben de böyle. Evet arkadaşlar. Evet.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar Rabia'nın doğum gününde bizi izlediğiniz için, bizimle olduğumuz için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Abi 10.000 like gelsin.
Benim sorum oldu.
Abone ve like atmayı unutmuyoruz.
Çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın diyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Geliyorsun ve ben evde dans ediyorum vallahi. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Bonboncu da çikolatalı atalı atalı.